Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bahçeşehir lokasyonunda Uphill Court sitesine geldik. E, müşterimiz e, bizleri internet, sosyal medya arayışında gözlemlemek suretiyle yaptığımız çalışmaları incelemiş ve bizleri tercih ettiğini belirttiler. Çiğdem Hanım'dan bahsediyoruz. Şu anda küçük de olsa bir karede kendisini ekrana aldık. Selam olsun ona da. Dairemiz bir artı bir. Ee, daha önceki kiracıdan kalma belli yerlerde küçük lezyonlar, tamiratlar var. Ama tabii buranın çok katlı binalarda asmolen tavan, yani köpük ve beton karışımı tavanlar elde ediyorlar hafif olsun diye. Bu yapıda da bu var. Birçok alanında çatlamalar meydana gelmiş. Bu çatlamaları akrilik macunlar çekerek bu gibi sorunların ötesine gelebiliyoruz. Tabii bunu ek olarak daha önce bir menfez, yani klima, kombi gibi havalandırma alanı hususunda belli yerler yapmışlar. Onları da yaptık. Gelelim çalışmamızın sonrasına. Bu dairede filli boya tam silinebilir. Momento silen kum beyazı rengi kullanıldı. Şu anki rengimizden yaklaşık iki ton daha açık bir e, görünüm elde ettik. Müşterimizin talebi de buydu. Zaten çok beğendiğine dair e, sosyal medya WhatsApp üzerinde bir e, bizleri destekleyen bir mesaj gönderdiler. Onu da sizlerle paylaşıyoruz. Yani biz kendi çalışmalarımızı Ahmet, Mehmet vesaire bizi öneriyor ya da bizi beğeniyordan değil, gerçekten rasyonel bir şekilde yaptığımız e, ve sadece bulunduğumuz faaliyetleri anlatıyoruz. Güzel bir çalışma e, içerisine girdik. altı saat sürdü. Hayırlı olsun, uğurlu olsun müşterimize. Buna benzer dairelerde bizleri görmek istiyorsanız tercihinizi bizden yana kullanmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz herkese.